Dostlarım, dostlarım, herkese selamlar. Çok uzun zaman sonra nefes aldığımız bir gün oldu. Bayağıdır gerçekten yeşile hasrettik. Hani bugün de öyle mükemmel bir gün müydü? Değildi. Ama en azından biraz nefes aldık. Bazı hisselerde hareket gördük. O tepeye yakın kapanışların hepsini alamasak da genele yayılan alımlar olsa da ama bütün hisseleri sarmasa da yine birazcık nefes aldık. Yani hep dediğimiz gibi yani son zamanlarda bu 2 gün üst üste yükseliş göremiyoruz. Hatta 3 gün hiç göremiyoruz. Yani yarın bu yükseliş desteklenir. Cuma da üstüne koyarsak haftayı en azından keyifli kapatmış oluruz diye tahmin ediyorum. Dün bu grafik üzerine konuşmuştuk sizinle. Dolar bazlı bir endeks grafiği 3 yıllık destekteyiz demiştim bakın. Buradan döndük, buradan döndük ve tam noktasından bugün de çok güzel bir alım bulduk arkadaşlar. Gayet iyi. Daha iyi bir mum ister miydim? Açıkçası isterdim. Yukarıda biraz fazla iğne bıraktığımızı düşünüyorum. Ama problem değil. Kötü kapatmadık. Artı 1.20'lik bir kapanış ama önemli olan yarın üstüne koymamız arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani buradaki hareketin mini bir tepki olarak kalmaması lazım. O yüzden yarın mutlaka üzerine koymamız lazım. Bugün tepki aldık ama o kadar çok düştük ki yetmez arkadaşlar. Çünkü yarın sert bir mumla kanalı aşağı kırabiliriz. Buradan uzaklaşmamız lazım bizim. Şu 3-4 mumda. Evet, bakın mesela buraya gelmiş bir temas, sonra çok sert bir mum alış gelmiş ve sonradan kopup gitmiş. Pardon. Ya da şöyle bakın, geçmişte temas etmiş, bir kırmızı mum gelmiş, biraz daha oyalanmış, sonra kopup gitmiş. Yani 3-4 mum içerisinde bir kopuş geliyor bu bölgeden yukarı yönlü. Yine aynısının olacağını ümit etmek istiyorum. Kendimizi şöyle 270 dolarlara doğru atalım. 269 dolar bir direnç, 268-269 aralığı. Bir oralara hızlıca gidelim istiyorum. İnşallah yarın da güzel bir gün olur arkadaşlar. Endeks analizinde bunları söyleyebilirim. Hisselere geçeceğim. Onun öncesinde Dantes Price Action eğitim setinde bir indirim olduğundan bahsedeyim. Bu yılın ilk indirimi. Ramazan öncesi indirim yapıyorum. Geçen sene de yapmıştım. Bu sahura kadar çalışmak isteyen arkadaşlar oluyor. Onların destekleriyle başlatmıştım. Bu ayda devam edeyim o indirime. Dileyenler Price Action seti için mail üzerinden bana ulaşabilirler. Kanalda eğitimin detaylarına dair bir video var. Dantes Price Action eğitim seti yazarsanız bulabilirsiniz ya da açıklamaya da linkini bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Finansal danışmanlık için de mail atabilirsiniz. Ya da bugün saat 10'da bir katıl videosu paylaşacağım. Klasik her hafta içi paylaştığım gibi. Yarının kısa vade hisselerine bakacağız. Orta vade hisselerimizdeki son durumlara bakacağız ki Entra, Odin, Anadolu Efes gibi orta vade hisselerimizde bugün çok güzel hareketler vardı. Bunların devamlılığını konuşacağız.
Oraya da beklerim. Dantes Kulübü'ne katılıp haftada 4 video, ayda minimum 18-19 videoyu izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi gelin lafı fazla uzatmadan hisselere geçeyim. Zaten bugün geç kaldım biraz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız da çok sevinirim. Şöyle büyükten küçüğe sıraladığımda bakın. Hani Alfas, Miatek, Smart Güneş, Astor kırmızı kaldı. Limak 0'a 0 ve BIST 30 biraz kötüydü. Froto, Pegasus birazcık yerinde saydı. Onun haricinde yani yeşil ama yatay bir piyasa var. Anadolu Efes, Aselsan, Forte, Entra çok güzel ayrıştılar ve özellikle Entra 8.24'lük nefis bir kapanış geldi. Bakın ki bir süredir konuşuyordum bunu. Aslında bu hareketin ben geçen hafta gelmesini bekliyordum. Ama geçen hafta daha ve geçen hafta ve bu hafta yani öyle bir piyasa yaşadık ki yani Entra'lık bir durum yok. Entra ne yapsın? Darma duman oldu piyasa açıkçası. Bugünkü hareketi ben çok değerli buluyorum. Yarın biraz kritik olacak açıkçası. Neden kritik olacak? Şimdi son swing dalgadan bir Fibo çektiğimiz zaman bakın bugünkü kapanış tam 0.5'te oldu, 8.27'de. Ya burası bizim için bir ara direnç. Buradan 8.06'lara kadar salabiliriz. Ya da hareketi devam ettirip 8.76'ları deneyebiliriz ki bence bu 8.70 bandı önemli. Ya böyle 8.68, 8.69'lara kadar bir hareket gelmesi lazım bence yarın da. Yani bu da zaten çok büyük bir hareket değil. Yani 8.65 %5'miş gerçi, az da değilmiş de. Yani en azından 8.47'yi bence bile görmesi lazım yani %3-3.5'luk bir hareketle. Entra'dan yarın üzerine koymasını bekleyeceğim. Bu grafiğin hedefi 10 TL ki ana akümülasyon bölgesi bence ana hedef de oralar Entra'da. Ben yakın takip ediyor olacağım. Bu destek artık bizim için önemli bir destek. 7.50 desteğim korundukça Entra'nın önünün açık olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Forte müthiş kapattı. 62 TL. Çok uzun süredir Forte'den bu hareketleri bekliyoruz. Forte gerçekten toparlandım. Yani mesela Hatsan hala toparlanma hareketini yapamadı. Tarkim hala toparlanma hareketini yapamadı. Pasifik yaptı. Mesela bu dörtlünün üzerinde çok durmuştum. Hatırlarsanız belki bir sene önce. Ya Pasifik ve Forte gerçekten mükemmel. Pasifik gerçekten mükemmel bir hareket yaptı. Yani bölünmeden önce 100 TL'leri geçti yani Pasifik. Forte o da başladı nitekim 62 lira, 62 liralara kadar geldi. Çünkü yani 50 lirada 40 liralara indiğinde Forte'nin yani çok ucuz kaldığından bahsediyorduk. Artık 62 liralara geldik Forte'de. Bence hala önümüz açık. Yani Hatsan ve Tarkim'den daha hiçbir şey göremedik. Onlar gerçekten üzücü ama piyasa Randıman buldukça ben bu hisselerin ayrışacağını, çünkü buraların hisseleri olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Forte'de 60 TL bir yükselen trend desteği güncel olarak. Bunun üzerinde kalmamız lazım. Artık 60 TL üzerinde kaldıkça, yani bu trend çizgisi üzerinde kaldıkça ben hedefimizin kırmızı kutu olduğunu düşünüyorum. Ya bu hafta bence artık kolay değil. Hatta zor olduğunu düşünüyorum. Ama kutu üzerine atarsak şu 70'li seviyelere gidebilirsek müthiş iş yapmış oluruz. Ama kolay değil. Bu önümüzdeki haftaya da kalabilir. Ne kadar trend üzerinde kalabilir ve uzaklaşabilirsek buradan yukarılara doğru o kadar iyi olacağını düşünüyorum Forte açısından. Aselsan savunmalar iyiydi bugün yani. Forte, Aselsan, Altınay fena değildi. Onur bir ara gitti. SDT bir ara denedi, geri geldi. Şimdi Aselsan için seviyeler gayet güzel çalıştı arkadaşlar. 91'li seviyelerden red yedik. Geldik 77'den alıcı bulduk. Yükselirken de demiştim ki 87 bir direnç. Bakın red yedi yere bakın. 87 10. 91 ikinci direnç demiştim. Hala aynı fikirdeyim. 87 ve 91 10 sıralı dirençler. Fakat 87'den red yemesine rağmen öyle çok güç kaybetmedi. Fark ettiyseniz iyi bile durdu hatta. O yüzden yarın bir 91 denemesi gelebilir. 91 denemesi gelmezse de böyle 87-88 kapanışları Cuma günü için 91 kırılımının önünü açabilir. Geri gelirse de ben şuradan bir onay almak isteyebileceğini düşünüyorum. Bakın burada bir 85 TL seviyesi var. 85 TL seviyesinden bir onay almak isteyebilir. Hadi birazcık daha ineceğim derse böyle 84.40'lara kadar inebilir. Ama böyle 84 altı kapanışlarda görüntü genel manada bozulmaz. Güzel bir yükselen trend var ama bu kısa vadede bir tık bozulmalar yaşanabilir. Şurada yaşadığımız gibi bakın yani. Bu seviyeler önemli o yüzden. Anadolu Efes yeniden 170'teyiz şükür. Çok güzel hareket. Bugün dolar bazlı grafiğini paylaştım bakın Anadolu Efes'in. Şurada yeni bir liste oluşturuyorum da neredesin Anadolu Efes? Şuradasın. Bak abi. Dolar bazlı haftalık grafik bunlar. Bak son swing dalganın 0.618 seviyesi buradayız. Aç abi 200 günlük ortalama değil. EMA 200, üstel 200 günlük. Bak buradayız. Kutu desteği buradayız. Ya buradan sen yeniden 5 dolarların üstüne atamayacaksan nerede atacaksın? Kaldı ki bizim zaten TL bazlı grafiğimizde de önümüzün çok açık olduğunu ben her zaman söylüyorum. Anadolu Efes tarafında. Bence görüntümüz pozitif devam ediyor. Piyasa kötü. Yani hocam bir süredir buranın pozitif olduğunu söylüyorsun. Evet söylüyorum ama birçok hissede zaten bunu söylüyoruz ama hiçbir hisse gitmiyor doğru düzgün spekler dışında farkındaysanız. Yani berbat bir piyasa vardı. Bunu şey olarak görün yani 2 hafta, 3 hafta, 1 ay piyasaya tatil verilmiş gibi görün. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ediyormuş gibi görün ki daha o dönem geçti mi geçmedi mi bilmiyorum. Çünkü anormal bir piyasa var. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buna beklemek gerekiyor.
İstemesek de. Anadolu Efes'te de arkadaşlar bence şu 177 TL üzeri kapanışlarda fiyat birazcık daha güçlenecek ve öne açılacak diye düşünüyorum. Haftanın kalan günlerinde hedefimiz bu olacak. Odin 151.3. Odin'deki kapanış çok güzel. Bobini de yukarı kırdı gibi. Biraz çok iğneli bir mum. Birazcık beni düşündüren konu o. Çok iğneli bir mum. Ama görüntü güzel. Yani en azından negatif bir durum yok. Bir bozulma yok. Görüntünün iyi olduğunu düşünüyorum şimdilik. Odin tarafında 149.3 üzerinde kaldıkça arkadaşlar görüntümüz oldukça pozitif. Bir negatifliğimiz yok. Devam ediyoruz. Ben neredeyse bütün karı aldım. Bir %25 bıraktım içeride. Onu da bırakacağım demiştim zaten. Saldım birazcık. O nereye giderse diye bırakacağım açıkçası. O yüzden benim aslında kendi portföyümde o dinleyişim bitti diyebilirim. O %25'i de yani hisse nereye giderse diye dediğim gibi ellemeyeceğim yani çok bakmayacağım yakından. Şimdilik ama ben takibe devam edeceğim yine sizler için. Altınay'dan şükür ki bir tepki geldi 68-60. Ama bence yine yetersiz bir tepkiydi. Yani en azından böyle 70'lere doğru bir kapanış görmek isterdik. Ya mesela yarın için kırılım seviyesinden bahsedelim. 71.15 yarının kırılım seviyesi arkadaşlar. Böyle bir kapanış iyi olur. Ama daha iyi kapanışlar için şu dibi geçelim. 72-20'leri geçelim. Hatta yani 76'lara boyumuz yetmez tabii ama ne kadar tepede kapatırsak o kadar iyi. 72'ler 35 olur. 76 yetmiyor boyumuz. 75'lere gidiyoruz en fazla. Kırılım yapalım. Yani 71-72 TL kapanışı bir görelim. En az önümüzdeki haftaya Altınay'da birazcık daha pozitif ilerleyelim. YO 48.98. YO bugün muazzam bir tepki aldı ama çok geri geldi. Yani artı 5.5-6'ları gördüğümüz yerde artı 2 kapatmak iyi olmadı. YO Teknoloji tarafına daha iyi bir kapanış görmek isterdik. İşte bunun sıkıntısı kutunun altına indik ya, bak kutunun üstünde kalamıyoruz abi. Yani şu hareket burada olsaydı en azından boyumuz şuralara kadar uzardı, 52'lere kadar. 50'lerde falan kalırdık. İyi olmadı bu. Hedef artık yeniden üçgene girmek tabii ki, 52'lerin üzerine atmak. Yarın da bir devamlılığını bekleyeceğiz bu hareketin. Yeotek'ten iyi de bir bilanço bekleniyor. İnşallah güzel olur. Tüpraş 125 TL, Tüpraş'a düşüş sürüyor. Yani bugün artı olsa da genel düşüşümüz sürüyor Tüpraş'ta. Abi 128.6 üzeri kapanışlar lazım Tüpraş'ta biraz pozitiflikten bahsedebilmemiz için. Bu olmadıkça her yükseliş Tüpraş'ta bir tepki görevi görebilir açıkçası. Çok Büyütülmemesi lazım. Abartmamak lazım. Hala bence durum öyle Tüpraş tarafında arkadaşlar. Gesen 46-46. Gesen'de bakın bir hareket oldu. 46-64'ün üzerine atamadık. Bunun da dolar bazlı grafiğini takip ediyoruz. Destekte Twitter'da da bugün paylaştım. Yarın yeniden haftalık grafiğini de paylaşırım ve cuma günkü videoda da yarınki videoda duruma göre, yani kayda değer bir şey olursa haftalık grafiklerini zaten inceleriz burada da. Türk Hava Yolları 308 TL. Türk Hava Yolları'nda da bir numara yok henüz. Türk Hava Yolları'nda kutunun geçilmesi lazım bildiğiniz gibi. O kutu geçilmedikçe de hareketin devamlılığı gelmiyor. 331,5 üzeri kapanış lazım arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda burayı beklemeye devam ediyoruz. BİM bir nebze tepki verdi. Ama BİM çok daha büyük tepkiler vermeli bence. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu hafta bitmeden BİM'in kutu üzerine yerleşirse ancak biraz telafi etmiş olabileceğini düşünüyorum. Bir 540'lara falan gelmesi lazım bence BİM'in. Yakın takip ediyorum. BİM yani bizim baba hisselerimizden biri. Benim en sevdiğim endeks hisselerinden birisi. Yani şimdiye kadar belki de beni hiç üzmedi. Yeniden üzeceğini de düşünmüyorum. Ya açıkçası ben cezada yakalandım BİM'e. Yani ben BİM aldım, sonra ceza yedi. Ama stop olmadım. Bekliyorum yani. Çok acelem yok. BİM bu. Bizi üzmez diye tahmin ediyorum. Europower 32.26. Görüntü kötü. Europower'da kutunun üzerine atmamız lazım. 33.20 kutu direnci. Üzerine atamazsak aşağı doğru 31'lere kadar geri çekilebiliriz. CV'nin görüntüsü kötü olmaya devam ediyor. CV gerçekten berbat durumda. Yani çok iyi bir dönüş işareti falan lazım CV'de. 18.48 direnç, kutu direnç. Yani 18.48'e yani neredeyse tavanlamak lazım geçmek için. Yani iyi mumlar lazım. Onun haricinde görüntü kötü. Kontrolde görüntü kötü. Alıştık artık bunlara zaten. Uzun uzun söyleyecek bir şey yok. İyi bir görüntü, iyi bir mum, iyi bir yapı lazım. 32 şu an ara direnç, 30 destek konumunda. Pegasus'ta herhangi bir toparlanma emaresi yok. Böylesi bir günde Türk Hava Yolları bir buçukları zorladığı bir günde 0'a 0 kalması gerçekten kötü. Daha iyi bir Pegasus görmek isterdik şahsen. Kanal Tepesi 252'ler ama hala oradan çok uzağız. Froto'dan yine daha iyi bir gün görmek isterdim. 889.5 ikili dip güzel bir noktada kaldı. Ama daha iyi bir mumla bir tepki vermesini beklerdim. Yarın yani Pegasus Froto gibi gitmeyen bir BIST hisselerinin günü olur umarım diye düşünüyorum. Limak 27.70, yani Limak kutu altına indirdiler. Kutu altına indirdilerse ben gapı almadan gideceğini düşünmüyorum açıkçası. O yüzden şu 26.76 26.60 bandını takip ediyorum arkadaşlar. Limak'ta Alfas 53.60, Alfas'ın da maşallahı var. Bu nasıl bir düşüş? Yani neler yaşatıyor ben anlamıyorum. Bunun da dolar bazlı grafiğinde çok kuvvetli bir destekteyiz. Yani artık bakın Gesan'ı da göstereyim. Haftalıkta şöyle.
Gesan da destekte. Desteğe çok yaklaştı yani. Alfas da destekte. Tam tepki alma noktaları yani. Tepki alacaklarını düşünüyorum diyeyim. Devam ediyorum. Mia'da görüntü kötü. Mia'da herhangi bir dönüş işaretimiz yok. Yani kutuya gelmişken, yani tam kutu dibinde kapattık. Yarın mutlak bir tepki vermemiz lazım. Kutunun bu kadar işlevsiz çalışması beni çok şaşırtıyor. Yani bu kadar da olmaz diye düşünüyorum açıkçası. İnşallah yarın bizi birazcık şey yapar, kurtarır. Smart berbat, tabandan sonra 37.60, eksi 1.5 daha düştük. Aferin Smart. Doymadınız. Devam. Burada yani dip 33.30 40, 44.62 geçilmeden de Smart'ta çok iç açıcı işler olmuyor. İyi bir mum lazım. Ve Astor da biraz böyle sıkıntılı yerlere gelmeye başladı. Kalan iki günde Astor'dan da net tepki bekleyeceğim. Çünkü yeter, kutunun dibine kadar geldik. Kutudan güzel tepki aldık. Tamam, okey. Hatta bu 117'lere kadar da geldik ama yeter baba, artık daha ciddi tepkiler ver diyeceğiz Astor'a. Bir kırmızı mum daha burada market yapısını iyice mahvedebilir. O yüzden haftanın kalanında Astor'dan da net bir tepki bekleyeceğiz sevgili dostlar. Birkaç bir şey daha bakayım mı hemen? Bakıyorum ne var ne var diye. Ya mavi biraz tepki aldı ama maviye yani 68 50'leri falan geçmesi lazım. Mavi çok güç kaybetti. TC KRC 38 10. Yani 40'lara kadar önü boş aslında, 40-34'lere kadar, 38-36'dan çok ret yedik, artık geçeriz bence. 40-34'lere kadar önünün boş olduğunu düşünüyorum. Çelebi devasa bir satış yedi. Kutudan tepki aldı, 1970'den ret yedi. Yani seviyeler o kadar iyi çalışıyor ki arkadaşlar. Mükemmel. Kocaer, Birleşim, bunları takibe devam ediyorum. Ama maalesef hiçbir tepki veremiyorlar henüz. Sayas, Ekos, bunları takibe devam ediyorum. Tapgıda tam destekte, bugün destekten bir tepki aldı. Yarın bir 161'lere kadar bir hareket gelse şaşırmam. Edata bugün iyi gitti, geri geldi. Onun da sıkışması artıyor. 4.20 destek, 4.60 kırılım seviyesi. Borusan kutuya geldi. Kutunun tam dibindeyiz. Artık Borusan'ın da bir tepki vermesi lazım. Dolar bazlı grafiği de iyi. Borusan da çok sert düşüşlere maruz kaldı ve Emkel'e de bakayım son olarak. Emkel bugün nefis bir onay aldı. 16.67'den. Güzel bir onay. Mumu yeşile döndürebilseydi nefis olacaktı ama kötü bir görüntü olduğunu düşünmüyorum.
Ben hala pozitif bakıyorum Emkel'e. Yani 18'ler, 18.90'lar zorlanabilir mi? Neden olmasın diye de düşünüyorum açıkçası. Tavsiye içermez tabii. Onur'a da bakayım bir de. 1.60 1.60 1.60 1.60 TL. 62.45 üzeri kapanış lazım Onur'da da arkadaşlar. İstekleriniz varsa yazın, akşam grafik bakarız biraz. Bugünlük benden bu kadar. Bir yarım saat sonra, 45 dakika sonra da katıl videosu kanalda yayında olacak arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.